Hayat denen şey çizgisiz, karesiz, işaretsiz bir defter olarak verilir elimizde. O beyaz sayfanın arasında geçer bebeklik ve çocukluk dönemi. Aklımız erdiğinde başlarız yazmaya, çizmeye, sayfaları doldurmaya. Her yazdığımız tabii ki de doğru olmayabilir. Bilerek veya bilmeyerek, cahillikten veya kötülere denk geldiğimizden yazdıklarımızın bazıları içerisinde hatalar barındırabilir. Bazen sileriz hatalı yerleri, bazen üstünü karalarız. Bazı zaman ise silmeye çalıştıkça daha da kirlenir sayfamız. Çünkü artık elimizdeki silgimiz bile kirlenmiştir. İçinden çıkılmaz bir halde buluruz kendimizi. Ne yapsak başarılı olamayız. Ne yapsak başarılı olamayız. Ne yapsak başaramayız artık defterimizi temizlemeyi. İşte tüm bunlar yaşam mücadelesidir, imtihan dünyasıdır. Kimi kendisine verilen defteri geniş geniş kullanır. Hesap kitap yapmadan defterine yazar geçer koca koca harfleri. Kafasına estiği gibi öylesine. Kimi ise en ufak boşluk kalmasın, bir satır eksik olmasın ister. Her sayfanın hakkını sonuna kadar vermektir tek hedefi. Minik minik, ince ince yazar. Sonunda da strese girer, bunalıma girer. Bütün bu çabaya ve planlamaya karşın hayatın sürprizleri onun içinde geçerlidir. Belki takılıp kalır bir yerlerde, sayfa henüz dolmadan, kelimeler boğazında, cümleler kaleminde düğümlenmiştir. İlerlemiyordur. Her sayfa tas tamam olsun ister, güzel olsun ister, yerli yerince olsun ister ama nafile. Öyle dener olmaz, böyle dener olmaz. O sayfayı yarım bırakmak en iyisidir belki de. Kulluğun acizliğini hissetmek, olmadığını kabul etmek gerekir bazen. Bunlar bize İslam'ın bir emridir. Çünkü nasip diye bir şey vardır. Hayat sürprizlerle gelir bazen. Her şey gayet yolunda giderken mesela bir içecek dökülüverir sayfanın orta yerine. Koca sayfa mahvolur bir anda. Sayfanın üst tarafında yazılanlar boz bulanık olmuştur. Hele devamındaki boşluğa yazma imkanı artık yoktur. İşte böyle durumlarda zorlamanın kime ne faydası var ki? Üzülmenin, kahrolmanın, ben o sayfayı bitirecektim ama deyip deyip dövünmenin hiçbir kimseye faydası yoktur. Çünkü nasip diye bir şey vardır. Buna iman etmek kişiyi huzura götürür. Olmayınca olmaz işte. Olamaz, zorlama. Yeni bir sayfa açmayı bilmek gerek. Beyaz, bomboş bir sayfada yeni başlangıç yapmak gerek.
İçinden çıkılmaz hale gelmiş hayat serüvenimizde kara bir leke gibi duran güzel defterimizi lekeleyen o sayfayı artık çevirme cesaretini göstermek lazımdır. O sayfayı bir çevirsek arkasında deniz gibi engin, gökyüzü gibi derin, kar gibi beyaz başka bir sayfa bize göz kırpar. O sayfanın başına da en çok şunu yazmak yakışır başlık olarak. Bismillahirrahmanirrahim. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'men nasir. Allah bize yeter. Allah bana yeter. Allah kendisine inanan herkese yeter. Yeter ki sen sağlam bir şekilde onu kendine dost edin.